Değerli izleyenler, Amsterdam'da Amsterdam Sağlık Turizmi Fuarı'nda birbirinden değerli iki konuğumuzla beraberiz. Konuklarımız Afyonkarahisar Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sayın Hüsnü Serteser ve Ankara Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sayın Gürsel Baran Bey. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz.
Hüsnü Bey, sizle başlayalım. Kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz lütfen?
Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Ben Afyonkarahisar Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Hüsnü Serteser. iki bin dokuz yılından beri e, odamızın Yönetim Kurulu Başkanlığını yürütüyorum. Bu, bu sırada tabii ki e, bu Hollanda bölgesi, Belçika bölgesi e, hemşerilerimiz e, çok fazla.
Doğru.
Onlara da sizlerin aracılığıyla selamlarımı iletiyorum.
İnşallah. Hoş geldiniz. Gürsel Bey, Başkanım, siz de kendinizi kısaca tanıtır mısınız lütfen?
Tabii ki Gürsel Baran, Ankara Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanıyım. Ee, yaklaşık doksan dokuz yılından bu yana Ankara Ticaret Odası'nda meclis üyeliğiyle başlayıp birçok kademede görev aldıktan sonra iki bin on altı yılında yapılan seçimle e, başkanlık nasip oldu. O günden bu yana Yönetim Kurulu Başkanlığı görevim devam ediyor. yüz altmış bin üyemiz var. Türkiye'nin en büyük ikinci sivil toplum kuruluşuyuz. Üyelerimizin sorunlarıyla, dertleriyle iştigal eden bir grubuz.
Eyvallah, hoş geldiniz. Efendim sizlere e, sorular sormak istiyoruz izleyicimiz adına. E, biliyorsunuz Hollanda ve Türkiye arasında ticaret ciddi bir ticaret hacmi var. E, fakat baktığımız zaman e, Hollandalıların yatırımı bizim Hollandalılara yatırımımıza göre çok daha fazla. Hollanda'dan Türkiye, Türkiye'den Hollanda'ya yatırımların yapılması için, artması için siz sizce ne yapılması gerekiyor? E, sizin üyelerinize, iş adamlarınıza bu konularda tavsiyeleriniz var mıdır?
Evet. Öncelikle tabii ki e, biz neden buradayız? Sayın e, Ankara Ticaret Odası Başkanımız ki ifade ettiği yüz altmış bin e, üyesi var. E, biz bölgenin hemşerilerinin olduğu bir ticaret odasıyız. E, Kocaeli Ticaret Odası Başkanımız burada. Nitekim hem Afyon'dan, hem Ankara'dan, hem Kocaeli'den, hem Türkiye'nin her yerinden bugünkü fuara e, katılım var.
Katılım
E, elli altı firma salonu doldurmuş durumda. Eğer ki daha fazla yer olsaydı, imkan olsaydı daha fazla firma gelecekti.
Yer olsaydı.
İnşallah bir dahaki sefere daha fazla olur. Sorunuzun cevabı da aslında burada yatıyor. Bu tip organizasyonlar çok daha sık düzenlenirse ve giderek hem Hollandalı e, Fuarla ilgili, ihtisas fuarıyla ilgili Hollandalı aktörler e, hem de Türkiye'den o konudaki e, bugün olduğu gibi firma sahipleri gelirse e, gerek e, ortaklıklar şeklinde, e, gerek e, bizim Türk iş adamlarının burada e, yatırım yapması şeklinde karşılıklı veya tek taraflı e, yatırımlar gerçekleşecektir e, diye düşünüyorum. Bugün tanışma fırsatı e, bulduk. Burada çok değerli e, iş adamları dernekleri var. Onların üyeleri var. Onlarla tanışma fırsatı yakaladık. Bu ilişkiler arttıkça Hollanda'nın Türkiye'ye olan yatırımı e, ne kadar fazlaysa hakikaten diğer ülkelere göre Hollanda e, önemli yatırımlar yapıyor. Daha da yapmasını arzu ediyoruz. Ama e, bu organizasyonlarla bizim Türk iş adamlarının da gerek e, kendi firmalarıyla gerek ortaklıklar yoluyla yatırımlar yapacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Sayın Başkanım, sizin bu konudaki düşünceleriniz nedir? Hem genelde hem de Ankara Ticaret Odası özelinde Hollanda'daki ticaret odalarıyla ya da bakanlıklarla yakın ve uzun vadede planlarınız var mı? Sağlık ya da diğer konularda.
Şimdi ben şehrimizden çok kısa bahsedeyim.
Buyurunuz.
Ankara, Ankara son yıllarda çok ciddi bir atakta. Ankara savunma sanayinin merkezi oldu. Dünyadaki en büyük savunma sanayi alanında yüz şirketten altısı Türk şirketi ve bunun beşi Ankara merkezli. Merkezi Ankara. Bu alanda Ankara'nın ekonomisine çok önemli katkısı var. Ankara'nın ihracat kilogram fiyatının artmasına da neden olan bir unsur. Savunma sanayinin ihracatındaki etkisi çok büyük. Onun yanı sıra bir eğitim şehri Ankara. yirmi bir üniversitemiz var. Bu üniversitelerde okuyan yaklaşık üç yüz bin öğrencimiz var. Bunların öğretmenleri var. Ve Ankara'nın ekonomisine çok önemli katkıları var bunların da. Ve de bugün buraya gelmemize neden olan sağlık turizmi. Ben de gerçekten başkanım gibi düşünüyorum. elli altı tane firma var belki. Eğer yer olsa gerçekten çok daha fazla sayı artacaktı. Ama beni en çok etkileyen tarafı o insanların, statlardaki insanların heyecanları. Gözlerinden okudum onu. Buradan biz başarılı döneceğiz dediler. Biz buradan verimli döneceğiz. Biz buradan elde ettiklerimizle döneceğiz diyorlar. Hepsinin gözlerinden onu okuyorum ben. İki gün dolu dolu geçecek. İnşallah savunma, sağlık turizminde de bugün geliş nedenimiz olan neden Ankara'nın da en önemli bugün girdilerinden birini sağlıyor. Ankara Ticaret Odası Sayın Başkanımın en önemli etkenlerinden birisi termal. Ankara'da termalde etkili illerden birisi. Medikal sektöründe Ankara çok önemli illerden birisi. Ve sağlık turizminin ana unsuru olan hastanelerimiz var. Bunların hepsinde Hem e, fiyat aralığı, hem rekabet, hem e, hizmet kalitesi üst üste koyduğumuzda e, bu alanda da Ankara olarak gidilebilecek çok yolumuz var. E, soruya gelirsek ben e, gerek Hollanda'daki gerek Avrupa'daki ticaret odalarıyla işbirliğine, yapılacak işbirliğinden doğacak e, menfaatlerin, faydaların e, bütün ülkelerin karına, kazancına olacağına yürekten inanıyorum. Bununla ilgili biz Ankara Ticaret Odası olarak adım atmaya hazırız. E, işte Hollanda ile e, bizim ülkemizin insanlarını bir araya getirebiliriz. Onları sektörlerini buluşturabiliriz. Karşılıklı atılması gereken adımları, yapılması gerekenlerle ilgili yol alırız. Çok verimli olacağına, faydalı olacağına inanıyorum. Biz Ankara Ticaret Odası olarak da varız bunun için.
Var. Eyvallah, teşekkür ederim. E, biliyorsunuz e, yakın bir zamanda Hollanda Başbakanı Rutte Türkiye'ye e, gelip ziyaretlerde bulundu. Dört ana konuda anlaşmalar yapıldı. Sağlıkta bunlardan, o dört önemli anlaşmadan bir tanesiydi. E, bugün gördük ki hem Brüksel Büyükelçimiz hem Hollanda Büyükelçimiz bizzat gelerek buraya destek verdiler. Sizler hem odalar olarak hem de başkanlar olarak bizzat buraya gelip destek verdiniz. Bunlar tabii çok kıymetli. Bunların illaki dönüşümleri olacaktır. E, biz de çok memnun olduk. Bu şu ana kadar fuar nasıl gidiyor sizce? Görüşleriniz nedir?
Ben, biz e, Sayın Başkanımla, Büyükelçilerimizle e, birlikte gezdik. Ben şunu gördüm. Sayın Başkanımın da dediği gibi bir kere şeyler çok he- heyecanlı, istekli. Biz e, Türkiye'den gelenler. Ama daha açılışından itibaren masalarda oturmuş e, acenteler e, mevcuttu. E, tabii ilk fuar e, yan eksiklikleri olabilir.
İlk fuar.
Mutlaka e, daha e, daha da iyi olacaktır ikincisinde, üçüncüsünde. Sürekliliği önemli, devamlılığı önemli. E, ilk fuardan muazzam bir şey beklemek belki yanlış olur ama bu ilk başlangıç birçok şeyin e, başlangıcı olacak.
Hı hı.
Bakın bizler de buralarda temaslarda bulunduk. İş adamları dernekleriyle tanıştık. Bunların da e, etkisi olacaktır ve bir sonraki fuar sizlerin sayesinde e, e, daha fazla e, katılımın e, olacağı bir fuarla iki tarafı, iki ülkenin taraflarını birleştirecektir sektördeki. E, ben bunun da çok iyi olacağına inanıyorum ama bir sonraki bence çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Umut ederiz.
Evet.
Değerli Başkanım, biraz önce yukarıdaki sunumda şeyden bahsettiniz. Ee, her iki ilimizde termal turizm kaplıca dediğimiz zaman akla gelen baştaki illerden.
Doğru.
Siz Fransa'nın e, bir e, kaplıcasıyla Ankara'yı kıyasladınız. İsterseniz kısaca biraz bundan bahsederseniz izleyenlerimizi de bilgilendirmiş oluruz kısaca.
Tabii ki ben e, az önce yukarıda başkanım da söyledi. Ben e, termal suyu çok severim. O yüzden de sık sık e, başkanımın şehrine de giderim. Davet eder kendisi sağ olsun.
Evet, evet.
Kendi ilimizdeki kaplıcalara da e, Kızılcahamam, Beypazarı, Haymana bunları ziyaret ederim. E, çok e, yürekten faydalı olduğuna inanıyorum. E, bizim e, Şunu biliyorum ben, dünyadaki e, termal anlamda, sağlıklı su anlamında Fransa'daki Vichy kaplıcasında olduğu söylenir e, en kıymetli suyun. Ama onun eşdeğer suyun Türkiye'de Haymana'da olduğu söylenir. Ben bunu dile getirmeye çalıştım. Biz e, anlatımla ilgili, tanıtımla ilgili eksikliğimiz var. İşte gene ülkemizin bir şehri Afyon'da bununla ilgili bir eksiklik olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten bir e, termal cennete döndü Afyon. Ben de şehrimi, şehrimizi, Ankara'mızı bu hale getirmekle ilgili bir gayretin içindeyiz. Çünkü bu potansiyel var, bu kıymet var bizde. Anlatabilmemiz lazım, tanıtabilmemiz lazım. Ben şehirlerimizi, kasabalarımızı, ilçelerimizi buna hazırlamakla ilgili görev addettik kendimize. Biz Ankara Ticaret Odası yönetimi olarak hazırlamamız lazım kendimizi. O kasabadaki, Haymana'daki az önce bahsettiğim ilçedeki insanların turist ne demektir, kazanç ne demektir, onlar gelirse ne olur, nasıl davranmamız lazım? Bunları onlara anlatmamız lazım, öğretmemiz lazım ve bu potansiyeli değerlendirmemiz lazım. Bu Ankara'nın birçok ilçesinde birçok ayrıcalık var. İşte sevgi çiçeğimiz var Gölbaşı'nda. Bunu anlatmakla ilgili eksikliğimiz var belki. Ben inanıyorum ki yürekten e, oraya gelecek turistin, Ankara'ya gelen turistlerin önemli bir kısmı gelip gezecektir, görecektir. Akyurt'ta termalimiz var. Ya ben size bir şey söyleyeyim e, Kamil Bey, arkadaş Davos derler, ekonomi zirvesi düzenlerler. Davos zirvesi diye bütün dünyayı, bütün Avrupa'yı oraya toplarlar. Benim Kızılcahamam'ın, Beypazarı'mın, Afyon'umun Davos'tan ne farkı var?
Hiçbir fark yok.
Biz sadece herhalde biraz eksikliğimiz anlatmakla, reklamımızı yapamamakla ilgili. Ben bizim Kızılcahamam'ımızın, Afyon'umuzun, Haymana'mızın Davos'tan çok daha önemli olduğunu, verimli olduğunu, güzel olduğunu biliyorum. Ama bizim eksikliğimiz burada. İnşallah bunları aşacağız. İşte bugün burada bir araya geldik.
İnşallah. Bunun güzel bir adımı değil mi başkanım?
Bu toplantılar bunlara vesile olacak.
Vesile olacak.
Bunların devamı gelecek. Ben yürekten inanıyorum ki bizim ülkemizdeki potansiyel dünyada hiçbir ülkede yok.
Doğru.
Bunu çok kısa bir süre içinde hep beraber el birliğiyle çıkartacağız ve e, buradan hak ettiğimiz, almamız gereken payı alacağız inşallah.
Alacağız inşallah. Aynı şey Afyon için de geçerli Sayın Başkanım, değil mi? Yani ben de e, turizmci olarak Avrupa'nın birçok yerinde hem termal e, bölgeleri gezdim, hem tesis olarak baktığın zaman Afyon'daki tesisler hiçbir Avrupa ülkesinde neredeyse yok yani. Oteller, servis hepsi muhteşem ama Sayın Başkanımın söylediği gibi biraz bu tanıtımda biraz e, yanlış bir politika izledik herhalde. Umarım bundan sonra bu düzelir. Mesela biz Sayın Başkanım e, bugüne kadar cennet gibi ülkemizi e, Türkiye bir hafta yüz doksan dokuz euro, evde oturmak daha pahalı diye pazarladık maalesef. Yani pazarlamayı da yanlış yaptık. Bundan sonra bu pazarlama stratejisini de düzenlersek, düzeltirsek Afyon'umuz, Ankara'mız yani bu sektörde de bir marka şehir en kısa sürede olacaktır. Yani bizim temennimiz bu yönde.
İnşallah.
E, hele sizin gibi değerli başkanlarımızın da bu desteğinden sonra e, kesinlikle ben buna inanıyorum.
İnşallah.
Peki son olarak değerli vaktinizi aldık. Söylemek istedikleriniz nelerdir?
Ee, öncelikle bizi bu yayına aldığınız için e, televizyonla Life yirmi dörde e, teşekkür ediyoruz.
Sormadım.
E, neticede siz de e, Türkiye'nin bir temsilcisisiniz. E, aynı zamanda Hollanda'ya da yayın yapıyorsunuz ama e, esasen Türkiye temsilcisisiniz. Türkiye'nin bir elçisisiniz. Dolayısıyla e, bundan sonraki yayınınız, yayınlarınızda e, başarılar diliyorum. E, bu e, fuar vesilesiyle tekrar Hollanda'da olmaktan dolayı da mutluyum. Hemşerilerimizle tekrar kucaklaştık. Burada e, güzel bir fuarın ilkini başlattık. E, umarım e, yıllarca devam eder, büyüyerek devam eder. Bunun gibi birçok ihtisas fuarları da e, Hollanda'da artık sağlığın dışında başlar. Ama e, hakikaten sağlık e, sektörü çok önemli. Biz de o sektörde çok güçlüyüz. Yani Türkiye hakikaten bence Avrupa'nın, hatta dünyada e, sağlık sistemi e, ve e, sağlık e, özel sektörüyle, devlet eliyle yapılan sağlıkla hepsinde çok kaliteli durumda. Çok iyi doktorlarımız var. E, çok iyi hastanelerimiz var. Hizmet çok iyi. Turizme gelirsek e, bütün otellerimiz biraz önce bahsettiğiniz gibi beş yıldızlılar neredeyse yedi yıldızlı derecede. Hizmetler de öyle. Türkiye'nin her yerinde böyle ve bunlar giderek artmaya başlıyor. Avrupa'nın e, bu konuda potansiyel gücüyüz. Dolayısıyla Avrupa bizi fark etmeli. Çünkü bizi fark ettiği durumda hem e, buraya e, bize yolladığı bilhassa sigorta şirketlerinin veya kendi bireysel e, hastalarının e, hem e, daha ucuza sağlıklarına kavuşmaya e, kavuşacaklar, daha kaliteli kavuşacaklar ve daha kaliteli yerlerde, hastanelerde, otellerde konaklayarak kavuşacaklar. E, bizi Hollanda fark etsin. E, zaten dış yatırımda sağ olsunlar e, önemli bir ülke Türkiye için ama sağlıkta da Türkiye'nin ne kadar önemli olduğunu bilhassa bu Covid süresinde, Covid'den sonra e, tüm imkanlarımızla fark etsinler, sizin aracılığınızla, bu fuarlar aracılığıyla e, ve e, sağlıklarına dikkat etsinler, Türkiye'ye gelsinler.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Size Sayın Başkanım son sözlerinizi alalım lütfen.
Teşekkür ediyorum. Ben az önce de söyledim. Gerçekten büyük bir potansiyel var ülkemizde, şehirlerimizde. Bunu değerlendirmekle ilgili eksikliğimiz var. Artık buraları da aşıyoruz inşallah. Sağlık turizmi, bugün buraya gelmemizin konusu da sağlık turizmi. Türkiye her alandaki turizmde dünyadaki önemli ülkelerden birisi.
Tekrardan.
Deniz, kum, güneş turizmi ile ilgili gelen Turizm alanında ülkemiz dünyadaki ilk beş ülkeden birisi.
Doğru.
Ama oradan gelen turistlerin kişi başı bıraktığı, ben meblağı biliyorum, yedi sekiz yüz dolar civarında kişi başına bıraktıkları bir döviz var.
Çok düşük.
Sağlık turizmi için gelen kişilerin kişi başı bıraktığı rakamı biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Yaklaşık on katı. yedi sekiz yüz dolar yerine yedi bin sekiz bin dolar, on bin dolarlık bir bedel bırakıyor.
Çok ciddi, çok ciddi bir rakam.
O kadar kıymetli sağlık turizmi.
Katma değeri çok fazla.
Çünkü aile olarak geliyorlar, bir üç beş kişiden aşağı olmuyor. Geldikleri bölgeyi geziyorlar, dolaşıyorlar. Hiç otelde kalmıyorlar. O insanlar dışarı çıkıyor, harcama yapıyorlar, restoranı kullanıyorlar, alışveriş merkezlerini kullanıyorlar. Bunlar kıymetli, önemli şeyler. O yüzden sağlık turizmini merkeze aldık. Bizim ülkemizde bu potansiyel var. Sağlık turizmiyle biz çünkü cari açık üreten bir ülkeyiz. Cari açığımız var. Bunu kapatmamız lazım. Nasıl kapatacağız? İşte turizmse katma değerli turizm, üretimse katma değerli üretim, ihracatsa katma değerli ihracat, markalı ihracat ve kazançlı ihracat. İnşallah bunların hepsini bu hale getirip yakın bir sürede artık biz cari açık veren değil, cari fazla veren bir ülke konumuna geçeceğiz.
Ülke olacak. İnşallah.
Yürekten inanıyorum buna. Türk halkında bu potansiyel var, ülkemizde bu potansiyel var.
İnşallah bakalım. Yeter ki bunu görelim ve çalışalım.
Evet, göreceğiz. Artık göreceğiz inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Biz teşekkür ederiz.
Geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür
Değerli izleyenler, Amsterdam'dan bir özel yayına daha sizlerle beraberdik. Birbirinden değerli, çok değerli iki konuğumuz vardı. Ee, biz programı kapatırken çok yakında hepiniz Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden e, ana vatana izine gideceksiniz. İzinlerinizin birkaç gününü Afyon için, Ankara için ayırmanızı tavsiye ederiz ki sağlığınıza sağlık katasınız. Sağlıkla kalın.